Fırat 19 yaşında, doğuştan engelli. Geçtiğimiz yıla kadar babasının sigortasından faydalanıyordu. 18 yaşına bastığında sigorta kesildi. Aileden yeniden rapor alması istendi ama aldıkları rapor da kabul edilmedi.
Berat, hele bir benimle konuş anne. Ben bir anneyim ama ben yanıyorum.
Bir annenin gözyaşları, babanın çaresizliği.
Devletin verdiği bana raporlar var. 2013'ten sigortadan düşürdüler.
İdris Ayten Varlı çifti İstanbul Samandıra'da yaşıyor. 3 çocukları var. Onlardan biri de Fırat. Doğuştan engelli.
Doğum esnasından oldu. Vakumla çektiler bu halde yani. Biraz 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 daha iç.
Fırat 19 yaşında doğuştan spastik engelli olarak doğmuş. 2006 ve 2008 yıllarında alınan iki tane engelli raporu var. Hatta üzerlerinde süreklidir ibaresi yer alıyor. Ama Fırat 18 yaşına bastığında sigortası sona erdirildiği için ailesi tam 8 aydır yeni rapor almak için uğraşıyor.
Şimdiye kadar bende sigortadan faydalanıyor. Bağkurlu olduğum için bende faydalanıyordu. Sigortadan düşürdüler. Ben başvurduğumdan sosyal sigorta bize tekrar rapor, bende rapor istediler. İlaçları sigorta karşılamıyor. Şimdiye kadar zaten cebimden alıyordum. Bu sefer hepsini alıyorum.
Baba İdris Varlı oğlunu Kartal'daki devlet hastanesine götürmüş, heyet raporu almış. Ailenin iddiasına göre SGK o raporu kabul etmemiş.
Tekrar ikinci bir rapor istediler. Bu sefer Göztepe'ye sevk ettiler ben. Yok dedi, heyet bakması lazım dedi. Getirmek zorundasınız.
Fırat doğduğundan beri yatakta. Uzun süredir yattığı için de vücudunda yaralar var.
Rica ediyorum ki ben bir an çocuğumun sigortası olsun da bir an belki bir yaralarını götüreyim de bir büyük hastanelere yatırayım.
Fırat engelli raporu almak için yarın yeniden heyet önüne çıkacak.
Ben bunu yarın tekrar 7 tane kapıya, 7 tane doktora kapı kapı dolaştıracağım. Çocuk yaraların içinde duramıyor. Ben zaten kucağımla taşıyorum bunu. Heyet onu inceleyecek. Postayla kurula gönderecek. Kurul da artık o kurula da 3 ayda mı gider, 5 ayda mı gider? Çocuğun bir an önce sigorta geçmesini istiyorum. Ben kimseden bir şey istemiyorum.